Rüyada ev aldığını görmek, rüya tabirlerinde genellikle yeni bir başlangıç, güven, düzen ve hayatın şekil değiştirmesiyle yorumlanır. Bu rüya, rüya sahibinin yaşamında önemli ve kalıcı bir adım atacağına delalet eder. Rüyada alınan ev geniş ve ferah ise, bu durum maddi rahatlama, huzurlu bir dönem ve kişinin kendini güvende hissedeceği gelişmeler manasına gelir. Aynı zamanda bu rüya, aile hayatında mutluluk ve istikrarın artacağına yorulur. Eğer rüyada alınan ev dar ya da eski ise, bu durum bazı sorumlulukların ağır gelmesine veya yeni başlangıçların beklenenden zor olmasına işaret edebilir. Ancak yine de bu rüya, sabırla aşılacak bir sürecin habercisidir. Rüyada ev satın almak, bekar kişiler için evlilik, evli kişiler içinse hayat düzeninde köklü bir değişiklik olarak yorumlanır. Bazı rüya tabircilerine göre bu rüya, kişinin kendine ait bir alan oluşturma isteğini de simgeler. Rüyada ev alırken mutlu olmak, verilen kararın doğru olduğuna ve hayırlı sonuçlar getireceğine delalet eder. Kararsızlık ya da huzursuzluk hissedilmesi ise daha dikkatli olunması gerektiğini anlatır. Rüyada ev aldığını görmek, genel olarak kişinin geleceğini sağlam temeller üzerine kurma arzusunu ve bu yönde atacağı adımları ifade eden hayırlı rüyalardan biridir. Gördüğün rüyayı yoruma yaz, tabirini yapalım. Videoyu beğenerek destek olabilirsiniz.